Selam çiçeklerim. Bugün filazığımızın, yeşim çiçeğimizin, para çiçeğimizin 26. günü. Evet, 26. gün. Çok güzel geçti. Bakacağız bu kızımızın da köklenmesine 30. günde. Evet, 30. günde köklerimize bir bakacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bu kıza güzel güzel böyle bakıyoruz. Seninki ne durumda? Böyle mi? Hı? İyidir iyi. Evet. Benimkiler de çok güzel. Seninkiler de. <laughs> Çok güzel olduk değil mi? <laughs> Evet. İşte güzel güzel kökleniyoruz. Yoklamamızda da gayet iyiler. Yani sıkı sıkı duruyorlar. Tabii köklere de bakacağız. Ne durumda bakalım. Daha günlerimiz var. İşte bugün de yapacağımız bu kadardı. Hadi kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.